Doğruya göre simetri çiziyoruz 4. İşte gerçek soru arkadaşlar. Bence tabii ki diğer sorular da güzeldi ama en güzel soru, benim en beğendiğim sorulardan birisi bu. Gerçekten güzel bir soru. Siyah kalemimi arıyordum, hemen buldum. Şimdi arkadaşlar aşağıda verilen şeklin simetri doğrusunu bulup simetrini tamamlayalım diyor. Bakın iki tane şekil var ve ortasında, aralarında diyeyim hadi, simetri doğrusu var. Bunlardan bir tanesi doğru. Bulması da çok kolay. Neden biliyor musunuz çocuklar? Simetri doğrusu iki şeklin tam ortasındadır. Hiçbir zaman başka bir yerde olamaz. Yani burada örneğin E'ye bakalım. E'nin sağdaki şekle, şunu birinci şekil diyelim arkadaşlar. Şuna ikinci şekil diyelim. Tamam. Ben birinci şekle E'nin uzaklığı 2 birim. Doğru mu? Peki ikinci şekle 1, 2, 3, 4 olmadı. Yani ikisinin arasındaki eşitlik aynı olmalı. O zaman şunu yapabilirim. Bak aralarındaki bu birimlere bakalım. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim, 6 birim. Bitti zaten soru değil mi? Demek ki benim simetri eksenim 6'nın yarısı olan 3. olmalı değil mi? 1, 2, 3, yani şuradan şöyle çizeyim arkadaşlar. Bakın şurası 3 birim, şurası 3 birim. Bitti soru. Evet, yani benim buradaki simetri doğrum D'de olanmış. Ne yazık ki kalemimin kapağı düştü. Bu kapağı düşmeyen kalemlerden nerede satılıyorsa bulun. Ben bulamadım. Beni kandırmayın ya da öyle kalem aldım diye, tamam mı? Bu sözüm kime gitti biliyor kendisi. Evet arkadaşım, hemen devam edelim. Peki şimdi arkadaşlar ben simetriyi tamamlayacağım. Şimdi buralar tamam. Ama dikdörtgenin içinde bir köşegen çizilmiş. Acaba ben köşegenimi nereden çizmeliyim? Şöyle mi çizmeliyim, böyle mi çizmeliyim? Bizim kuralımız neydi? Köşeden tam katladığımda ne olacak arkadaşlar? İki şekil birbiriyle örtüşecek. Bakın köşegenin bir ucu burada, bir ucu burada. Ben şekli kapattığımda bu uç karşı uca denk gelmeli. Yani bu köşegen. Doğru mu? O zaman ben böyle bir köşegen çizerim. Doğru mu? Bence doğru. Ya da bilmiyorum doğru mu yanlış mı? O zaman kırmızıyla siyah. Hangisi? Kırmızı mı doğru, siyah mı doğru? Yorumlara yazın o zaman. Söylemiyorum, bilmiyorum, emin değilim. Yok yok biliyorum da kırmızıyla mı çizdiğim doğru, siyahla mı çizdiğim doğru? Bakalım yorumlardan takip edeceğim. Kaç kişi de kaç kişi doğru bulmuş, bulacak. Haydi bakalım senin soruna geçelim. İnşallah seninki daha cicili bicilidir. Daha kolaydır. Bence daha zor tabii ki her zamanki gibi. Haydi arkadaşım senin sorunla buluşuyoruz.